Ne kilo nu? Akşam gelmesi lazım. Çöksene orayı bir. Ha, aç bakayım. O burada kompartıman oluyor. Şurada imdat treni var bak geçiyorsun. Bu nasıl geliyor? Bunun <laughs> <laughs> tren elimizde kaldı lan. <laughs> <laughs> i̇ki tane orada <cevoda> tutuyor o treni. <laughs> Oha! Alpakanın başında! Düşünsene! O bir şey kadar <yok. gülüyor> Şimdiden... <laughs> <Bir> şey <yok. gülüyor> sert bir şey değil lan öyle şey olmaz ama. Evet, kompartıman, amele işi. kompartıman, amele işi. Sökülüyor lan o? Sök bakayım. Ha? Ya bir köşeye, Ya atarız bir köşeye, koltuğun altına atarız, sök bakayım. Hah, Sök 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 eve götürürüz. <laughs> hadi lan <ben>, hadi <laughs> <dilerle> git. Çekme <laughs> ama. <laughs> evet. Demek ki neymiş? Hemen toparladı Kadri. Yavrum benim be. Bir tanesine. İki saattir yatıyor lan yeter. Bak bu üçlü işte. Bir, iki, üç kişilik. Burası üç kişilik, altı kişilik. Bu yatak <laughs> mıymış yani? Böyle yatılıyor. Yani. Birisi burada yatıyor. Birisi burada yatıyor, birisi burada yatıyor. Biri yatıyor. Ne güzel. Evet, üç kişi üç burada kişi yatıyor. yatıyor. Amına koyayım toplama kampında yat daha iyi burada uçmuş. <laughs> Allah. Ay Ay Ayakta uyuyorum daha iyi burada uyuyacağım. <laughs> Harbi ya. Adamlar yatmak için güzel şey yapmıyor da oturmak için yapmak. Ne abi. <laughs> ben çoğunlukta yatarak <laughs> evet. Ne ha, güzel. Hatta